Herkese merhaba sevgili izleyiciler. İyi hafta sonları olsun. Evet, hafta sonu ama yine bir rekorumuz var. Sizinle paylaşmak istediğim hazine nakit dengesinde yine rekor bir açık verdik. Diğer taraftan geçtiğimiz hafta içinde tarım dışı istihdam verileri bekleniyordu. Amerika'dan o da geldi. Veriler beklentilerin iki katında gerçekleşti. Neredeyse bir taraftan da bu Rosatom'un gönderdiği, Akkuyu için gönderdiği paralarla net rezervlerde bir artış vardı. Doları biraz sakinleştiren bu mu? Ve daha pek çok şey konuşacağız. Ekonomist Murat Sururi Özbülbül de karşımızda. Merhaba Murat Bey, iyi hafta sonları.
İyi hafta sonları sevgili Ebru.
Evet, yine önümüzde konuşulacak pek çok şey var. Siz nereden başlamak istersiniz?
Ya aslında iktisadi açıdan en az önemli olan bu Rosatom'un gönderdiği döviz meselesi. Bir de biliyorsun orada Rosatom'la Türk ortağı arasında yaşanan bir gerilim var. Ne olduğunu kamuoyu çok iyi bilmiyor. Ama Rosatom'dan yapılan açıklama işte Erdoğan yetiştirin diyor. Biz bunu yüklenicilerimizden bu performansı bekliyoruz falan filan gibi bir açıklama yapıldı. Önce şunu söyleyeyim. Bütün güvenlik testleri, bütün denemeleri tamamlanmadan nükleer bir reaktörü açmak bir faciaya yol açar. Çernobil'de böyle açılmıştı. Siyasi saiklerle işte testler tamamlanmadan açılmıştı. Sonra ne olduğunu hepimiz biliyoruz. Türkiye'nin en kıymetli tarım ve turizm bölgelerinin bulunduğu işte o bölge Mersin, Adana, Antalya, hatta daha batıya doğru Muğla, Marmaris, Bodrum vesaire. Bunların hepsi Çernobil bir benzeri bir kaza olursa topun ağzındaki yerlerdir. Onun için bu reaktör eğer açılacaksa dünya standartlarında tüm güvenlik testleri yapılmalıdır. Bu iş öyle erken park açıp da fıskiyesinin çalışmamasına falan benzemez. Ve Anka Parkı alelacele açıp da işte teleferiklerini unutmaya falan filan yapmamaya benzemez. Seçim yatırımı olarak nükleer reaktör yapıp bunu açmak, işte biz de bunu yaptık diyerek gerekli tüm testler, güvenlik testleri, tüm deneyler yapılmadan devreye almak yani Rus ruleti oynamaktır. Yani zaten bu reaktörün şeyini bilmiyoruz. Teknik kapasitesini bilmiyoruz. Bu analizleri kim yaptı, nasıl yaptı, neye güvenerek bu işi Ruslara yaptırdılar, bunu da bilmiyoruz. Ama reaktör iyi bir reaktör olsa bile gerekli deneyler, testler vesaire yapılmadan seçime yetiştireceğiz diye devreye alınması bir faciaya yol açabilir. Bir faciaya yol açarsa da Türkiye'nin en kıymetli tarım ve turizm havzaları birinci derecede etkilenir. Yani yüzyıllarca temizleyemeyeceğimiz bir felakete yol açarız. Aman diyeyim, yani bunu gerekli kamuoyu baskısını oluşturmak lazım.
İktidar bu işi yapacaksa bile aceleye getirmemeli. Her türlü dünya standartındaki testleri yapmalı. Bunu biz söyleyelim, buraya koymuş olalım. Yani bu çünkü parasal sorunlardan falan çok daha önemli bir sorun.
Evet, gerçekten oldukça önemli. Siz de buradan uyarınızı yapmış olduk dediğiniz gibi bir yere not edelim. Peki ekonomiye dönecek olursak hazine nakit dengesi dedim. Gerçekten yine <laughs> her zamanki gibi rekor açık verdik. Hani keşke rekorlarımız hep iyi yönde olsa diyoruz ama maalesef iyi yönde rekor bulamıyoruz. Temmuz ayında 92,85 milyar lira açık verdi. Hazinenin geliri 175 milyar 954 milyon. Giderleri ise 269 milyon 899 milyar 899 milyon lira oldu. Tabii söylerken böyle milyonlar milyarlar karışıyor ama aralarında tabii çok <laughs> büyük farklar var.
Kesinlikle. Şimdi önce şunu söyleyeyim. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Niye şaşırmadık? Hazineye yük getiren bir sürü iş yapıyorlar. Kur korumalı mevduat gibi, 9 milyon Suriyeli'ye bakmak gibi. Zaten sorunun arkasında yatan şey de o. Bütçe gelirleri yetmeyince para basıyorlar. Para basınca ne oluyor? Enflasyon oluyor. Yani 2 kere 2 eşittir 4 kadar basit bir denklemi idrak edemiyorlar. Bu yoldan dönmek için ne yapmaları lazım? 9 milyon Suriyeli'yi evlerine postalayacaksın. Bunun benzeri yaptığın harcamaları keseceksin. Ama kesemeyeceğin yükümlülüklerin var işte. Yap işlet devletteki yükümlülükler gibi. Ondan sonra kur korumalı mevduatı kaldıracaksın. Yapabilirler mi? Yapamazlar. Demek ki yapamadıkları için bütçe açığı vermeye devam edecekler. Bütçe açıklarını kapatmak için para basmaya devam edecekler. Para basmaya devam ettikleri müddetçe enflasyon artacak. Enflasyon arttığı müddetçe de kurlar yükselecek. Bu bir sarmala girmiştir. Nerede duvara toslayacaklar veya nerede uçurumun dibini bulacaklar, onu hep birlikte yaşayıp göreceğiz.
Evet, peki. Bugün Deniz Akman'ın bir açıklaması var. Cüneyt Akman'ın bir açıklaması vardı, özür dilerim. Onu da size sormak istiyorum. Dolarda deniz biterken şimdi sıra altınlara mı geldi diye soruyor. Türkiye seçime gidiyor. Dolar açığını kapatmak ve seçime kadar doları baskılamak. Hep biz de bahsediyoruz işte arka kapı satışlarıyla dolar baskılanıyor diye. Baskılamak için altınları mı temlik ettiriyor diye soruyor Cüneyt Akman. Siz ne dersiniz bu soru için?
Yani temlik edilmemiş altın var mı? Önce bunu sormamız lazım. Yani kredi kullanırken muhtemelen o altınları temlik etmişlerdir şimdiye kadar. Yani onları orada kuzu kuzu yatırmazlar. Yani saçma olur onlar orada kuzu kuzu yatırmaları. Dolayısıyla muhtemelen onlar zaten çoktan temlik edilmiştir. Diğer yandan bir yıl içerisinde, yani bu yıl içerisinde 66 milyar dolar daha arka kapı yöntemleriyle döviz satıldığı söyleniyor. Yani yaklaşık ayda 10 milyar dolar. Dolar öyle baskılanıyor yani. Ama bu ne oluyor? Sen doları baskılıyorsun. Öbür taraftan dış ticaret açığı artıyor. Dış ticaret açığı artınca döviz ihtiyacın artıyor. Yani bu bir sarmal. Böyle paradoks ekonomi politikalarıyla bu işleri çözemez. Kimse çözemez. Dolayısıyla doları baskılamanın bir manası yoktur. Dolar gideceği yere gitmelidir. Bence de yani şöyle bir parmak hesabı desen gitmesi gereken yer 25-30 liradır.
Doları baskılamaları yeni değil. Doları eskiden beri baskılıyorlar. Eskiden bunu yüksek faizle yapıyorlardı. Öyle sıcak parayı çekiyorlardı. Sıcak para geliyordu, burada bozduruyordu. Sonra faizini alıyordu. Tekrar dolarını alıp ülkesine gidiyordu. Bu yanlış bir politikaydı ama bunun sağladığı o suni refah halkın pek bir hoşuna gitti. Yani halk bu kadar detaylı iktisadi hesapları bilmez, görmez de. Netice itibariyle bir böyle sahte refah yaratıldı. O dönemde insanların hoşuna gitti. Şimdi bedeli ödeniyor. O dönemde şöyle bir artı vardı. Döviz bol ve ucuzdu. Şimdi döviz hızla kıtlaşıyor ve pahalanıyor. Zaten bir de CDS primleri yüksek olunca bu işleri yapmak artık kolay değil. Dolayısıyla yani deniz bitmiş vaziyette ama yani denizin bittiği yerde umarım kumsal vardır, kayalık yoktur. Yani kumsalda işteyse karaya oturursun, kayalıkta gemiyi parçalarsın.
Peki, daha önce dövizi yüksek faizle baskılıyorlardı dediniz. Amerika'da da görünen o ki FED ciddi bir faiz artırımına gidecek. Dün tarım dışı istihdam verileri geldi. Piyasalarda onu bekliyordu. Veriler beklentilerin iki katında gerçekleşmeyi işaret etti. Daha büyük bir faiz artışı yapacağı beklentisi de FED'in oldukça arttı. İşte 50 baz konuşuluyordu. Bundan sonra 75 mi olur? Ne dersiniz? Daha mı? Yoksa daha büyük bir baskı yapıp böyle bir puan falan mı yükseltirler? 100 baz puan mı yaparlar? Eğer yaparlarsa velev ki bize nasıl bir etkisi olur?
Önce şunu söyleyeyim, faiz arttırımının önündeki engel bir durgunluk, resesyon korkusuydu. İşsizliğin, yani resesyondan bir hükümet niye korkar? İşte işsizlik artacak, gelirsiz kalan insanlar tepki duyacaklar, bana oy vermeyecekler diye korkar.
Evet.
Şimdi işsizliğin artmaması, zaten onu Amerika'da konuşuyorlar yani işsizlik bu seviyedeyken kim bir resesyondan bahsedebilir diye konuşuluyor. Dolayısıyla resesyon korkusu olmazsa enflasyonu daha hızlı indirmek için 75 baz puanda, 100 baz puanda, 150 baz puan da arttırabilirler. Yani Amerika iktisat tarihine baktıkları zaman faizlerin nerelere kadar çıktığını, geçmişte enflasyonla mücadele için faizlerin nerelere kadar tırmandığını herkes görebilir. Çünkü Amerika geçmişte de enflasyonist dönem yaşadı. Enflasyonist dönemi sona erdirmek için çok sert önlemler aldı. Faizler muhteşem rakamlara çıktı ve ekonomi bir resesyon yaşamış olsa da enflasyon böyle %2 gibi bir rakamda sabit tutuldu. Yani %2'lik bir enflasyon normaldir. Ekonominin kendi trendinde büyümesine, talebin artmasına vesaire yol açar ama böyle %8-10 enflasyon bir faciadır. Ekonomiye güveni ortadan kaldırır. Ve Türkiye'deki böyle %160 enflasyon falan zaten artık işlerin kontrolden çıktığını gösterir.
Peki diyelim o zaman bugün de noktayı böyle koyalım. Yarın izleyicilerimiz soracak. Sizden yanıtları alacağız. Yarın görüşmek üzere o zaman. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.